E şimdi müjdeler var. İslamiyet'in yeniden dünya hakim olacağı. Değil mi yani? Devamlı inkişaflar. Şimdi belki akla gelebilir. Ya ne oluyor bizim memlekette bu kadar sefahatler, günahlar, gençlik bozuluyor. Sen de öyle diyorsun. Ama öyle de bak bugün Avrupa'da binler, on binler, yüz binlerce insan da Müslüman oluyor. Öyle. Bak bu Gazze meselesinde sadece sadece üç ayda Fransa'da, ben onu demiştim Fransa'da, ki bunu ne zaman tahmin ediyorum bir ay önce. Oradaki bu işlerle alakadar bir merkez paylaşmıştı. Sadece üç ayda on yedi bin tane Fransız gelip Müslüman olmuş. E bu ne demek ya? Almanya'sı, diğer Amerika'sı, İngiltere'si ilahir. İslamiyet fütuhatına devam ediyor. Yani öyle de oluyor, böyle de oluyor. Sungur abi rahmetli diyordu. Üstad bize dedi ki bir gün, eğer ahir hayatınızda şehirler çok bozulursa ben gibi dağlara çıkarsınız. Ben diyor içimden diyordum ki ya Rabbim, yani hani üstad müjde veriyor, şöyle fütuhatlar oluyor, böyle olacak. Üstad böyle söylüyor. Bu nedir? Sonra diyor yani bu Sungur abi kendi şey demek diyor. İman ve küfür, yani iman da inkişaf ediyor. E sefahat da, günahlarda, küfür de icabında o da öyle şey yapıyor, gelişiyor yani öyle. İki taraflı yani. E hamdolsun yani. Biz iman cihetine bakıyoruz. Bize bakan cihete bakıyoruz değil mi yani? Bak bu medreseler, bu kardeşler. Şu anda bugün sadece Anadolu'da bu akşam kaç yerde tahminen böyle ders var?
Binlerce.
Ya ne sadece İstanbul'da bin, iki, üç bin, belki on binlerce yerde bugün Anadolu'nun her köşesinde değil mi yani? Bak şöyle dersler oluyor, bu programlar oluyor, ihyalar oluyor değil mi yani? Anadolu bir medrese olmuş elhamdülillah. Ya Cenab-ı Hakk'a şükür. Risale-i Nur hakimdir bu memlekette. Bak biz geçen ne zamandı Urfa Mevlidi? Dün mü? Biz dün akşam Urfa'daydık. Şimdi gittik. O öyle bir gençlik, öyle güzel. Ondan sonra bir şey. O aklıma geldi. Üstadımız Urfa'ya gidiyor. Son ahir hayatında hasta. Üstad bazı şeyler hissetmiş demek. Hani bu altmış ihtilalini var ya demek hissetmiş. Çünkü hemen sonra üstadın vefatından çok kısa bir zaman sonra ne kadar ya? üç, üç buçuk ay sonra ihtilal oluyor. yirmi yedi Mayıs ihtilal oluyor. Üstadın kabrini tahrip ediyorlar. Üstadın söyle mübarek naaşını meçhul bir yere naklediyorlar. Misal. Şimdi üstad demek kalben artık ruhen hissediyor mu? Nasıl? Yolda giderken rahmetli Bayram abi anlatırdı çok bunu. Diyor üstad birden dedi ki evlatlarım, bu mealde yani tam böyle kelime kelime aklımda da mealen yani evlatlarım hiç korkmayın, hiç merak etmeyin. Risale-i Nur dinsizliğin bel kemiğini kırmıştır. İnşallah bir daha belini doğrultamaz. Hiç korkmayın.
Diye böyle ondan sonra Risale-i Nur bu vatana hakimdir. Bu manada böyle şey yapmış böyle. Elhamdülillah. E üstadın vefatından sonra soruyorum. Hizmet azaldı mı çoğaldı mı? Ya üstadımız diyor benim vefatımla diyor bir merkeze bedel yüzlerce binlerce değil mi artık merkezde bu şeyler söyle hizmetler devam edecek. Elhamdülillah. Allah kabul etsin. Onun için. Onun için şunu müsaadenizle Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur'dan parlak fıkralar ve bir kısım güzel mektuplar. Bismi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Evvela Leyle-i Kadir'de kalbe gelen pek uzun ve geniş bir hakikata pek kısaca bir işaret edeceğiz şöyle ki. Nev-i beşer bu son harbi umuminin eşeddi zulüm ve eşeddi istibdadı ile ve merhametsiz tahribatı ile ve bir tek düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fantaziyalarının aldatıcı ve uyutucu olduğu umuma görünmesiyle ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidadatın ve mahiyet insaniyesinin umumi bir surette dehşetli yaralanmasıyla ve ebedperest hissiyat-ı bakiye ve fıtri aşk insaniyenin heyecan içinde uyanmasıyla ve gaflet ve dalaletin sert ve sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyaseti ruh-i zeminin pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görünmesiyle elbette ve elbette hiç şüphe yok ki, bak bir avuç Yahudi kendi menfaati için dünyaya ateş atıyor değil mi işte? Siyasetin çirkin yüzü yani kendi şeyini, hakimiyeti muhafaza etmek için bak ne zulümler yapıyor ya. Elbette ve elbette hiç şüphe yok ki şimalde, garpta, Amerika'da emareleri göründüğüne binen nevi beşerin maşuku mecazisi olan hayat-ı dünyeviye böyle çirkin ve geçici olmasından fıtrat-ı beşerin hakiki sevdiği, aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak ve elbette hiç şüphe yok ki bin üç yüz altmış senede her asırda üç yüz elli milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiye ve saadet ebediye müjde veren ve bütün bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla, belki sarihen ve işareten on binler defa dava edip haber veren ve sarsılmaz kat'i delillerle şüphe getirmez hadsiz hüccetleriyle hayat-ı baki katiyetle müjde ve saadet ebediye ders vermesi, elbette nev-i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi ve veya manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa, Allah muhafaza gayretullah'a dokunur. Cenab-ı Hak değil mi ne diyor? Arzınızı yüzünüze çarpar. Paramparça eder gider, kıyameti koparır. Allah'ın kudreti. Her şeye kadirdir Cenab-ı Hak istediği zaman.
Kentsel dönüşüm kurtarmaz değil mi abi?
Ha?
Kentsel dönüşüm kurtarmaz yani.
<laughs> Elbette nev-i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi ve manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa bak. İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-i zeminin geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Varsın bizim içimizde olup her gün beş vakit ezanı işittiği halde, bu hakikatleri bildiği halde gaflet edip imana düşman olanlar değil mi? Varsın onlar bilmesin, kıymetini bilmesin. Ama Cenab-ı Hak ta dünyanın öbür ucundan değil mi kıymetini bilecek, iman edecek insanlar çıkaracak. Çıkarıyor. Geçen gün iki tane şey gördüm. Birisi Amerika'da çok meşhur bir şey. Ne diyorlar ya, bu sanatçı gibi bir şey. Yani Amerika başkanıyla falan şeyleri de var. Öyle bir adam geçen gün Müslüman olmuş. Gitmiş camide böyle, yani Amerika'nın en meşhur adamlarından birisi yani. Allah Allah, çok enteresan ya. Ne demek bu ya? Biri de Avrupa'da mı nerede mi ya bir meşhur bir şey söyle. Ta kök hücresini keşfeden zat mı diyorlar? Bulan, he? He. Nobel Bilim Ödülünü almış bir zat o hususta. Bak o da Müslüman oldu. Bu görünen yani. Daha neler kimler değil mi? Ya bak ne diyor? Ve ruh-i zeminin geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar. Hacı abi gel. Şöyle şöyle yer verelim. Ha. Gel Mehmet abi ya. Ha. Ve hakikatini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz. Ve hiçbir şey bu mucize ekberin yerini tutamaz. Saniyen, madem Risale-i Nur bu mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde hizmetini göstermiş.
Ve muannid düşmanlarını teslime mecbur etmiş. Hem kalbi hem ruhu hem hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda Hazine-i Kur'aniye'nin dellallığını yapan ve ondan başka me'hazi ve merci olmayan ve bir mucize manevisi bulunan Risale-i Nur o vazifeyi tam yapıyor. Ve aleyhindeki dehşetli propagandalara ve gayet muannid zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en sert kuvvetli kalesi olan tabiatı tabiat risalesiyle parça parça etmiş. Ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi ve birinci, ikinci, üçüncü, sekizinci hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzemdir ki şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen Nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük dershane nuriyeler açmak lazımdır. Nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük dershane nuriye açmak lazımdır. Çünkü eskiden yasaktı yani. Demek serbestiyet olunca üstadımız hemen bunu şey yapıyor. Şimdi medrese olmayan yer var mı bugün? Yani Türkiye'de değil, Türkiye'nin illerinde, ilçelerinde değil, köylerinde bugün medreseler var. Dersler oluyor. Ben geçen Afyon'da dediler burada hemen hemen her köyde ders oluyor. Mutlaka ya medrese var ya ders oluyor. Mesela ben şeyi merak etmiştim. Dinar'da hizmet nasıl başlamıştı dedim. O Şuhut'taki Recep Ağa, Allah rahmet etsin. Çok fedakar bir insan. Bir esnaftı yani orada. O diyor, biz diyor dedik ya Dinar'da medrese yok, gidip açalım. Bu anlattı kırk elli sene önce. Diyor birkaç arkadaşla çıktık diyor, gittik Dinar'da diyor. E nereye gideceğiz diyor. Kimseyi tanımıyoruz. Bir kahveye girdik. Yani şey kahve, çay içiyorlar, muhabbet ediyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya kardeşim biz misafir geldik, Şuhut'tan geldik. Evet. Ya elimizde böyle hakikatler var, böyle kitaplar var. E biz şimdi buraya hani mesuliyeti üzerimizden atmak bu mahalde yani. Neyse diyor böyle biraz okusak olur mu? Buyurun dediler, dinlediler. Ya diyor orada bir ders okuduk. Şimdi diyor medrese var ya işte o kahvede olanlardan şimdi adamlar medrese açmış. Dersler var. Çocukları derslere gidiyor. Ben geçen gün de onu bir böyle paylaşım yaptım. Şimdi çok mühim olduğu için. Şimdi mesela toplumun düzelmesini istiyoruz değil mi? Peki nasıl düzelecek? Nasıl düzelecek İsa yani? Toplum nasıl düzelecek? Ne yapmamız lazım?
Ha, bak geçen ben ismini vereyim, bazı kardeşler var derslere geliyorlar. Sultanbeyli'de Hacı abi, bizim şarklılar, bizim hemşeriler bir kısmı. Şimdi çocuklar derse geldikten sonra dediler ki abi biz eskiden dediler böyle yol kesiyorduk, molotof atıyorduk, lastik yakıyorduk, camları kırıyorduk. Var ya bu P K K şeyi böyle sempatizan, evet. Şimdi diyor derslere geldik. Birisi getirmiş derse. Devam ettiler. Namazlara başladılar. Elhamdülillah bütün kötü alışkanlıkları bırak. Şimdi böyle melek gibi olmuşlar. Melek ya. Kaç kişiyi derse getirdiler. Buyurun işte. Risale-i Nur böyle ıslah ediyor değil mi yani? Onun için üstadımız diyor ki her çareyi deneyecekler, Risale-i Nur'a mecbur kalacaklar. Buyurun şimdi herkes aciz. Hükümeti aciz, idarecileri aciz. Nasıl toplumu ıslah edeceğiz? Hapishaneyle olmuyor. Şeyle olmuyor. Ancak nedir? İşte bu derslerle, bu hakikatlarla. Elhamdülillah. Onun için ben bazen diyorum yani, İnşallah hükümet, dua edelim. Bak bu hakikatleri aynen okullarda ders olarak okutması lazım. Okutsun inşallah. Bu gece hürmetine yani. Bak eğer bu hakikatler okutulursa okullarda birden toplumun çehresi değişir Allah'ın izniyle. Manevi bir futuhat olur. Manevi futuhat. İşte ehli dalalet bunu bildiği için mani olmaya çalışıyorlar. Ama inşallah mani olamayacaklar. Olabildiler mi? Olamadılar. Yasakladılar. Olam ne yaptılar? Olamadılar. Bak şu anda zaten okunuyor her yerde. Bak okuyan, buraya gelen gençler, Allah'ım bak doktorlar, şeyler, kardeşler, her kesimden değil mi gençler? Bak şu anda bizim bütün medreselerimizde ders var. Değil mi? Diğer semtlerde her yerde bu akşam şimdi elhamdülillah kardeşler, gençler böyle ders okuyorlar. Manevi. Ya bak bu hal ne kadar topluma faydalı. Öyle değil mi yani? Ya inşallah geniş dairede de bu nur hükmedecek. Ne yapsalar yapsınlar. Mani olamazlar Allah'ın izniyle. Ya bırak mani olmayı, sevinmeleri lazım ya. Biz üstadımız diyor, biz onların iki dünyada yaşamalarını istiyoruz. Öyle değil mi? Onlar ehli imanı düşman gibi görüyorlar. Halbuki ehli iman onların hem dünyalarının hem ahiretlerinin kurtulması için çalışıyor. Mesela bir insan doktora düşman olabilir mi? Adam yaralı, doktor gelmiş tedavi etme. Düşman olabilir mi ya? İşte manen bizi tedavi ediyor bu hakikatler. Kur'an'ın bu dersi. İnsan nasıl düşman olabilir ya? Sağcısı da solcusu da herkesin neyi var? İhtiyacı var bu hakikatlere. İnşallah idrak ederler. Ne diyeyim yani? Ya bak ne diyor? Elbette bizlere lazım ve millete elzemdir ki şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen Nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük dershane Nuriye açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder. Fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlerinin izahı olduğu için hem ilim hem marifet hem ibadettir. Haşiye, şayet biri biliyor talim etmeye muhtaç değilse ibadete muhtaç veya marifete müştak veya huzur ister. Onun için herkese lüzumlu bir derstir.
Eski medreselerde beş on seneye mukabil inşallah Nur medreseleri beş on haftada aynı neticeyi temin edecek ve yirmi senedir ediyor. Ve hem hükümet ve millet ve vatan hem hayat-ı dünyeviyesine ve siyasiyesine ve uhreviyesine pek çok faydası bulunan bu Kur'an lemaatlarına ve dellalı bulunan Risale-i Nur'a değil ilişmek, tamamıyla terviç ve neşrine çalışmaları elzemdir ki geçen dehşetli günahlara kefaret ve gelecek müthiş belalara ve anarşistliğe bir set olabilsin. Üstadımız bunu yazarken anarşili ne olduğunu insanlar bilmiyor. Anarşilik diye bir şey yok. Zaten tek parti usulü var o zaman. Yakıp yıkmış değil mi? Misal yani. Şey yapmış. Herkes sinmiş. Ama üstad dikkat çekiyor. Bak öyle yapmasan ileride anarşilik olur. E bak buyurun, en büyük bugün dünyanın baş belası nedir? Anarşidir, terördür değil mi? Misal olarak yani. Ya işte Risale-i Nur bunu şey yapıyor, ıslah ediyor Allah'ın izniyle. Biz ne kadar bahtiyarız değil mi ya? Elhamdülillah. Bak bu hakikatleri biliyoruz. Allah kabul eylesin.